Tahakkuk edince anlaşılır. Tam bir tercih yapmak bence o kadar mümkün değil. Yani olayın bitmesiyle onu anlayabiliriz. Tamamen bitmesiyle anlayabiliriz. Mesela Museviler yaklaşık 4000 yıldan beri Mehdi'yi bekliyorlar. 4000 yıldan beri. Ve Musevilerin hep bu güçlü olmasını sağlamış. Hep dünyada hakim olmalarını sağlamış. Bir arada olmalarını sağlamış. Onları şevklendirmiş. En ümitsiz dönemlerinde bile ümitli olmalarını sağlamış. Vesile olmuştur Mehdiyet. Hristiyanlar hep İsa Mesih'i beklemişlerdir. O onlara hep bir rahatlık, bir sevinç, bir neşe vesilesi olmuştur. Müminler de Mehdi'yi beklemişlerdir 1400 yıldan beri. Hep bir sevinç, heyecan vesilesi olmuştur. Ama Tevrat'ta geçen Mehdi de, hadislerde geçen Mehdi de aynı kişidir. Zannediyorum 3-5 yıl içerisinde bu tahakkuk edecek ve görülecek. Yani hani diyorlar ya Mehdi varsa ispat edin, gösterin. Tamam söyleyeyim işte 5 yıl diyorum. Yani 50 sene demedim ki. Çünkü neden? Başka tarih zaman yok. Yani 5 sene bekleyemiyorlar mı? Bu kadar beklemişler. 1400 yıl beklemişsin. Bir 5 sene daha bekle. 5 sene. Çünkü Peygamberimiz diyor yani Hicri 1500'den sonra artık bir şey yok. Yani Müslümanlar için bir hayat yok. O zaman Hicri 1500'e de çok yakın bir vakit olduğuna göre Mehdi'nin baş göz üzerine hemen çıkması gerekiyor. O zaman en fazla 3-5 yıl var demektir. O zaman niye heyecanlanıyorsunuz? Bak ben bu kadar emin, gayet rahat konuşuyorum. Mehdilik Tevrat'ta çok hayati bir konu olarak işlenmiştir. Kur'an'da da Nur suresinde çok hayati bir konu olarak belirtilmiş. İslam'ın dünyaya hakim olacağı, bütün Müslümanların huzur ve kardeşlik içerisinde, güven içerisinde yaşayacaklarını Allah belirtmiştir. Mehdiyeti Kur'an'ın birçok ayetinde açık açık görürüz. Ve Müslümanların başsız olmayacağı, mutlaka bir başlarının olacağı da Kur'an'da belirtilir. Ama orada asıl olan Nur suresinin 55. ayetinde İslam'ın dünyaya hakimiyetinin kesin olduğunu belirtilmesidir. Bunu göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Ve dolayısıyla Mehdiyet'in hangi dönemi, belki önümüzdeki günler çok muazzam bir olaylar da olabilir. Yani bilemeyiz. Bir tahakkuku bekleyelim. 2019'lar, 2020'ler. Ama ben net verdiğim tarih 2023'tür. Çünkü başka vakit kalmıyor.